Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda E-Devlet üzerinden doğalgaz aboneliği iptal işlemini sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak E-Devlet hesabımıza giriş yapacağız. Doğalgaz aboneliği kimin üzerine ise onun E-Devlet hesabına giriş yapmanız gerekiyor. Fesih başvurusu için yapmamız gereken E-Devlet'e girdik. Daha sonrasında buradaki beyaz karşımıza çıkan arama butonuna ilk olarak bulunduğumuz ili yazıyoruz ve yanına doğalgaz yazacağız arkadaşlar. İstanbul doğalgaz yazdığımızda gaz dağıtım sanayi ile alakalı buradaki İstanbul'daki E-Devlet üzerinden yapacağımız işlemler sıralanıyor. dört farklı işlem varmış. Fatura sorgulama, doğalgaz aboneliği sorgulama, abonelik sözleşmesi başvurusu veya sözleşme fesih başvurusu. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim işimiz burada. Eğer başka bir ilde oturuyorsanız, örneğin İzmir'de, buraya İzmir yazacaksınız. İzmir Doğalgaz'da sözleşme fesih başvurusunu burada göreceksiniz. Sözleşme fesih başvurusuna tıkladık. Karşımıza daha önce yaptığımız sözleşme fesih başvurularımız çıktı. Fesih işlemi tamamlandı diyor başvuru durumu. Bizim işimiz sağda yeni başvuru kısmında olacak. Yeni başvuru diyeceğiz. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Yeni başvuru dedik. Aktif doğalgaz aboneliklerimiz burada karşımıza çıktı. Tüketim adresi vesaire burada. Abonelik başlangıç tarihi burada bize bilgiler verilmiş. Bu aboneliği iptal etmek istiyoruz. Bunun için sağdaki fesih başvurusuna tıklayacağız. Daha sonrasında sözleşme fesih bilgilendirmesi sayfası karşımıza çıktı. Buradaki tüm adımları okumanızı istiyorum. Ödeme talimatınız var ise kapatın diyor. P T T şubesinden güvence bedelini iade almak için kimlik fotokopisiyle gitmeniz gerekiyormuş. Fesih işlemi sonrası düşen payı alabilirler. Burayı dediğim gibi okuyun arkadaşlar. Daha sonrasında sayfayı aşağıya indirip okudum ve kabul ediyorum deyip devam et deyin. Daha sonrasında abonelik bilgilerimiz, kimlik bilgilerimiz karşımıza çıkıyor. Burada sayfayı aşağıya indirmemiz gerekiyor. Aşağıya indik. Cep telefonu numaramız. Dilerseniz buraya e-posta adresinizi yazabiliyorsunuz. İrtibat adresi, kapattığınız aboneliğin adresini buraya yazın. Eğer yazılı değilse, benim burada yazılı geldi. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Doğalgazın en erken kapatılacağı tarih diyor. En erken bugünün tarihinden itibaren en fazla yedi gün ilerisi için bir tarih girebilirsiniz diyor. En erken hemen bugün ya da yarını seçiyorum. Yarın kapatılabilir. Daha sonrasında aşağıya iniyorum. Güvence bedelinin tarafınıza iade şekli diyor. Eğer I B A N'a yatmasını istiyorsanız bunu seçip I B A N numaranızı buraya yazın. Fakat şuna dikkat edin. Yazdığınız I B A N numarası aboneliğin sahibiyle aynı isim soyisim olması gerekiyor. Farklı bir kişinin I B A N numarasını yazdığınızda kesinlikle sorunla karşılaşacaksınız. Ben P T T şubesinden elden almak istiyorumu seçeceğim. Daha sonrasında Devam et seçeneğiyle ilerliyorum. Son olarak başvuruyu onaylamak için tüm bilgiler karşıma çıkıyor. Sayfayı aşağıya indirip başvur yazısına bir kez tıklayacağım. Fesih başvurumuz başarıyla kaydedildi. E-Devlet üzerinden doğalgaz sözleşme fesih başvurusu yapma işlemi bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.